Sevgili yarışseverler, sevgili Yarıştayız ailesi, Kocaeli'den, Kocaeli Kartepe Hipodromu'ndan hepinize selamlar, hayırlı bayramlar diliyorum. Bilindiği üzere yarın İstanbul Veli Efendi Hipodromu çok önemli koşulara, çok heyecanlı koşulara ev sahipliği yapacaktır. Günün en önemli ve en heyecanlı koşusu olan Bi'Talih Kısrak Koşusu'nda benim de siz yarışsever dostlarımıza bir favori adayım olacak. Bu favori adayımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir numara Amazing Touch. Bir önceki koşusunda dişi tay denemeyi de kazanma başarısı gösteren bu isim yine aynı jokeyi Gökhan Kocakaya ile kazanmaya çok yakın gördüğüm isim olacaktır. Sayın Kemal Kurt'un sahibi olduğu bu isim bana göre yarın bu koşuyu kazanmaya en yakın isim olacaktır. Ama bu koşuda özellikle bir isimden de bahsetmeden geçmeyeceğim. O da on bir numara Make Me Fly. Tolga Yıldız idaresindeki bu isimin start problemi var. Eğer yarın startta kalmazsa kesinlikle bir numara Amazing Touch'ın çok ciddi rakibi olacaktır. Yarışsever dostlarımız bu ismi de değerlendirebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.